1997 yılında Apple'ın Farklı Düşün reklamında meşhur bir cümle geçmekte. Dünyayı değiştireceğini düşünebilecek kadar çılgın olan insanlar bunu gerçekten yapan insanlardır. Biz de bu videomuzda dünyayı gerçekten değiştirmiş biri olan Steve Jobs'ın Walter Isaacson tarafından yazılmış olan biyografi kitabını inceleyeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ÖCS. Bu videomuzda bir kontrol manyağı olan Steve Jobs'ın ilk kez bu özelliğini devre dışı bırakarak kitabın içeriğine karışmadığı, hatta yayımlanmadan önce okumayı dahi istemediği en dürüst ve en doğru şekilde yazılan bu biyografi kitabını inceleyeceğiz. Hemen ardından ise genel olarak biyografi kitabı okumak üzerine konuşacağız. Steve Jobs benim ilk idolüm, moral ve motivasyon kaynağım. Gerçekten yaptıklarına karşı inanılmaz bir saygı duyuyorum ve Steve Jobs denildiği zaman inanılmaz bir heyecana kapılıyorum. Yazmış olduğu biyografiler ile ne kadar başarılı bir yazar olduğunu kanıtlayan Walter Isaacson tarafından yazılmış şahane bir eser. Ayrıca bu eseri Türkçe'ye kazandıran Dost Körpe'ye de sizlerin huzurunda teşekkür ederim. Jobs kendisiyle birlikte 3 sene geçiren Walter Isaacson'ın yazdıklarına hiçbir şekilde karışmamış. Aksine tanıdığı çevresindeki insanları ise kendisi hakkında konuşması için Walter Isaacson'a yöneltmiş ve buna teşvik etmiş. Bu durum sonucunda farklı düşünceler ile dünyayı farklı kılmış o ender insanlardan biri olan Steve Jobs'ın süslenmemiş hayat hikayesi kitap içerisinde yer almakta. Ve yazılmış olan bu hayat gerçekten yarattığı ürünler gibi ilham verici ve etkileyici. Steve Jobs'la 2 yıldan uzun bir süre boyunca yapılan 40'tan fazla röportajın, ayrıca akrabalarıyla, arkadaşlarıyla, rakipleriyle ve iş arkadaşlarıyla yapılmış olan 100'den fazla görüşmeler sonucunda ortaya çıkmış bir kitap. Yani doğumundan ölümüne kadar her şey detaylı bir şekilde anlatılmış. Şirketi kurması, çalışanlarına olan davranışı, kovulması, geri dönmesi, Pixar ile yaptığı çılgın filmler, iPod, iPhone, iPad icatları, Bill Gates ile olan tatlı sert rekabeti, diğer firmalara karşı olan tahammülsüzlüğü, pankreas kanseri olması ve tedavi süreci, Zen ve Budizm inançları sayesinde hayatının büyük bölümünde yapmış olduğu diyetler, tutmuş olduğu oruçlar, vejetaryenlik, ailesiyle olan ilişkileri, hayatına giren kadınlar, müzik zevkleri ve daha pek çok şey kitap içerisinde yer almakta. Bu kadar bilgiye yazar Steve Jobs'ın arkadaşı olduğu için erişmiş ve bunları çok akıcı bir dille kitabında yansıtmış. İş dünyası ile ilgilenmeyen, bilgisayar ve teknoloji gibi kavramlar dikkatini çekmeyen arkadaşlarım için belki sıkıcı gelebilir ama İçerisinde inanılmaz bir hayat hikayesi yazıyor. Bu sebepten ötürü sıkıcı gelmeyeceğini düşünmekteyim. Size bir yandan Steve Jobs gibi bir insanın olaylara, hayata, insanlara bakış açısını anlatan, bir yandan da günümüz teknolojisinin modern teknoloji devlerinin gelişimini gösteren şahane bir kitap. Bu zamana kadar okumuş olduğum en kalın kitap olarak yer almakta. 550 sayfa ve ebat olarak da gerçekten kalın bir kitap. Bu kitabın benim için tek olumsuz yanı yazı puntosunun küçük olması. Zaten kavramları ve olayları anlamaya çalışırken üzerine bir de küçük yazı puntosuyla uğraşmak canımı gerçekten çok sıktı. Bence kitabın tek olumsuz yanı bu. Bu kadar küçük yazı puntosu seçilmesine hiç gerek yoktu. Kitap ile ilgili son olarak şunları söylemek isterim. Eski bir garajda çıkan Apple'ın Steve Jobs sayesinde nasıl günümüzde böyle büyük bir şirket olduğuna şahit oluyoruz. Steve Jobs'ın bu başarı için nasıl tavırlar sergilediğini, nasıl hareket ettiğini gözlemliyoruz. İnanılmaz kapsamlı ve ilham verici bir kitap. Kitabı bitirmeden önce hayran olduğum insanı aslında ne kadar az tanıdığımı fark ettim. Ve okurken daha fazla hayran olduğum huylarıyla tanıştım. Aksine nefret ettiğim huylarıyla da tanıştım. Ama en sonunda kitabın son sayfasını çevirip bitirdikten sonra kitabı, vay be gerçekten böyle bir hayat yaşandı mı diye kendi kendime söyledim. Ben kesinlikle kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Fosforlu kalemim kısmımıza geçmeden önce sizlerle genel olarak biyografi kitabı okumak üzerine de konuşmak isterim. Bana sorarsanız Ömer sen hangi tür kitap okumayı seversiniz diye, bu sorunun net bir şekilde cevabı biyografi kitaplarıdır. Çünkü biyografiler yaşanmış gerçek hayat hikayelerinden esinlenerek yazılan romanlar değildir. Yaşanmış gerçek hayat hikayelerinin ta kendisidir. Ve her biyografi kitabını okuyup bitirdiğiniz zaman aslında bir ömür yaşamış oluyorsunuz. Kişilerin nasıl tavırlar sergilediğinde başarıya ulaştığını görebilir veya nasıl hareket ettiklerinde yanlış yaptıklarını fark edebilirsiniz. Duygusal olarak nasıl dönemlerden geçmişler, kariyer anlamında nasıl adımlar atmışlar, aile hayatlarını nasıl kurmuşlar, bunları bilmek ve öğrenmek sizlerin kendi hayatlarını kurarken neyi yapıp neyi yapmayacağı konusunda fikir sahibi edecektir. Bu sebeple piyasada kişisel gelişim diye satılan içi boş sistematik bir şekilde yazılmış kitapları okumak yerine gerçek kişisel gelişim kitabı olan yaşanmış hayat hikayelerini okumanızı tavsiye ederim. Benim için kitaplar ikiye ayrılır. Okuyup kafa dağıtıp uyumak için okunan kitaplar ve uyanık olmak için okunan kitaplar. Biyografi kitapları da insanın birçok şeye karşı uyanık hale gelmesini ve bilinç kavramı oluşturmasını sağlayan kitaplar. Tüm bu anlatmış olduklarım sonucunda sizlere şiddetle biyografi kitabı okumanızı da tavsiye ederim diyerek fosforlu kalem kısmımıza geçiyoruz.
Fosforlu kalemim nedir diye merak edenleriniz varsa önceki kitap yorumu videolarımıza bakabilirler. Bu bölümümüzde kitabı okurken altını çizdiğim benim için manalı bulduğum satırlardan rastgele bazılarını açacağız ve üzerine doğaçlama yorumlarda bulunacağız. Sizler de kendi yorumlarınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle kitabı elime alıyorum. Gidiyorum, fosforlu kalemle çizilmiş bir yer arıyorum. Önce bir tane başlardan açalım veya. Şöyle başlardan bir tane arıyorum. Şurada bir tane geçti. Şöyle bir yer geldi. Bu tarafı sol tarafı okuyacağım. Gelen yemekleri çöp olduklarını söyleyerek geri gönderiyordu sık sık. Ama eşya seçme konusunda saplantı derecesinde titiz olduğundan evin büyük kısmı boş kaldı. Evet, burada Steve Jobs'ın abartılacak derecede sahip olduğu mükemmelliyetçilik kavramı üzerine bir satır okudum sizlere. Steve Jobs kelimenin tam anlamıyla mükemmelliyetçi bir insan ve kabullenmeyi sevmeyen bir insan. Bu tutumunu yemiş olduğu yemekten, tasarlamış olduğu üründen, evisindeki eşyaya kadar her türlü her yerde yansıtmakta. Bir milyarder olan Steve Jobs kendi evine koltuk kanepe almıyor. Çünkü gerçekten beğendiği koltuk ve kanepeyi bir türlü bulamıyor. Hatta diğer teknoloji devlerinin sahipleri evine misafir olduğu zaman bildiğin yere oturduğu zamanlar dahi olmuş. Şimdi başka bir tane açalım. Şöyle ilerliyorum. İlerliyorum, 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 ilerliyorum. Fosforlu kalemle çizdiğim. Burada bir şey gördüm. Gerçekten muhteşem çok az şeyi başarma şansımız var herhalde. Hiçbirimiz bu dünyada ne kadar kalacağımızı bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Ama hala gençken bir sürü şey başarmam gerektiğini hissediyorum. Burada Jobs genç yaşta öleceğini düşündüğü için söylemiş olduğu bir söz var. Sculley'e karşı bu sözü söylüyor. Steve Jobs genç yaşta her an ölebileceğini düşündüğü için bir an önce mükemmel şeyler başarmak için çok fazla çalışıyor, çok fazla deniyor. Bunun sonucunda şu an Apple'ın nerede olduğunu da hep birlikte görüyoruz. Son bir tane daha fosforlu kalem kısmımızı okuduktan sonra bu videoyu da yavaş yavaş sonlandıralım. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyorum. Fosforlu kalemle çizmiş olduğum başka bir yer. Geçiyorum arada bazılarını ama duramıyorum. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Aha, burada bir şey var. Şöyle. Kervin, Jobs'ı otoparkın çevresinde yürüyüşe çıkardı ve işten çıkarılacaklara en azından 2 hafta önceden haber verilmesi için yalvardı. Tamam diye karşılık verdi Jobs. Şimdi haber veriyorum ama 2 hafta geriye dönük olarak. Bu satırlar Jobs'ın çalışma arkadaşlarına karşı göstermiş olduğu tavırları adeta yansıtıyor. Jobs gerçekten bu konuda tam bir pislik. Çalışma arkadaşlarını çok fazla sinirlendirebiliyor. Lakin çalışma arkadaşları da Jobs'ın bu huyunu bildiği için ona göre davranıyorlar ve işin sonunda genelde Jobs haklı çıktığı için onun arkasında hep duruyorlar. Ve Jobs'ın ekibine hiçbir zaman C sınıfı adamlar bulunmaz. Ona göre insanlar A sınıfı ve B sınıfı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yapılan işler, icraatlar, tasarımlar da ya iyi oluyor ya da boktan oluyor.
Yani Steve iş konusunda da iş arkadaşı konusunda da mükemmelliyetçi tavrını sergilemeye çalışıyor. Bu tavrı ne kadar güzel bir şekilde yansıttığı tartışılır ama Steve bu yani. İnsanlar da bunu bildiği için böyle davranıyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda idolüm olarak görmüş olduğum Steve Jobs'ın biyografi kitabını inceledik ve biyografi kitabı okumak üzerine yorumlarda bulunduk. Videoyu beğenseniz like atabilir, düşüncelerinizi yorumlarda bildirebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Buralardan başka videolarımıza erişebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve evde kalın.